Ticaret Odası 20 bin üyesi olan Türkiye'de ilk 8 oda içerisinde büyüklüğüyle bilinen, faaliyet ve aktiviteleriyle gündemde olan, biz tamamen sizlerin de bildiği gibi sektör bazlı üye ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Özellikle geçen hafta mermer ve madenlerle ilgili üyelerimizi gezdik, ziyaret ettik. Yerinde incelemelerde bulunduk. Onların talep ve isteklerini, arzularını, önerilerini değerlendirdik. Bundan sonraki inşallah çalışmalarımızda da onlardan almış olduğumuz bilgi doğrultusunda sektör bazlı üye ziyaretlerimizi devam ettireceğiz. Sektör bazlı yine özellikle şunu belirteyim. Covid sürecinden sonra biliyorsunuz ilk yurt dışı Anuga fuarına katıldık. O 40'a yakın arkadaşımızla. Bunu önümüzdeki günlerde yine İspanya inşaat sektörüyle ilgili gezilerimizi, fuar ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu bitmiyor. Yine Haim Tekstil geliyor. Haim Tekstil ile ilgili de yine Denizli'den güçlü bir katılım ve organizasyonla devam edeceğiz. Bunun yanında da tabii ki eğitimlerimiz, çok yoğun eğitimlerimiz oluyor. Bunlar yani Denizli Ticaret Odası'nın en önemli gördüğü konulardan biri ticareti geliştirmek, ticareti, istihdamı ve ihracatı artırmak. Bu anlamda da fuar organizatörlerini, fuar organizasyon yapanları da kıymetli ve değerli buluyoruz. Bugün burada yapılacak olan toplantıyı da özellikle Denizli'mizde yapılması bizim için son derece önemli. Çok önemli görüyoruz. Çünkü Denizli dünyanın hangi neresinde fuar varsa tüm sektörlerimizi, üyelerimizi o fuarlarla buluşturmayı arzu ediyoruz. Biliyorsunuz 2019 yılında şükürler olsun 617 tane firmamızı dünyanın ve Türkiye'deki şehirlerimize, fuarlarımıza katılarak ihracatın artırılması, yeni sektörlerin yeni ihracat yapmasına katkı sağladık. Bunlar devam edecek.